Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, siz biliyor musunuz bilmiyorum ama uzaylı olarak zombileri yakalayacağız. Biliyor musunuz? Ben bilmiyorum yani. İkisini de buldurdum. Kendi kendime. <laughs> Yanımda eski bir YouTuber var. Konuşmak istemiyor ama. Zıpkın. Bu Gold Oldlar bu oyunu biliyordur. Eskiler bu oyunu biliyordur. Aga be. Allah senin ben ya. Nefret ediyorum sana. Pembeli olana söylüyorum. Kaçtı işte. Oha lan oha oha ya. Ah, biri, biri, birini yakaladım en azından. Hepsi gitti. Ziyan oldu. Gitti ziyan oldu arkadaşlar.
Ne oldu gene ya?
Gitti ziyan oldu.
Orada açılış yapıyor. Giriş yapıyor.
Hepsi gitti ziyan oldu.
Kurtulduk mu?
Kasayı açacak ya. Ben kurtuldum.
Hasan Tahsin.
Dosyayı veriyor. Açılış yaptı ya. Kasayı nasıl kullanacak? Dosyası nasıl kullanacak?
Nakit alacak.
Şey işte.
Boom.
Nakit alacak orada.
Dedik ya kasayı.
Üç tanesini aynı anda.
Satış nakit mi alacak?
Neyse arkadaşlar, arkadaki sesleri siz duymayın.
Buna gelecek buraya.
Ee,
Annemin iş yerinde olduğum için.
Direkt kontrat. Göstersin ya da fotoğraf. Fotoğrafı götür gel fotoğrafını biliyor musun?
Zor.
ya gösterir ya.
İnternetten. Telefondan göstersin. Kapı var zaten yerinde.
Koronavirüs kapsak sen niye? Bum. Evet. Bu, bu bölüm bitti.
Şey, problem lazım ya. Ben de göstersin ama.
Tamam.
Gerçi iki üç sonra yine geleceğiz de.
Arabaya servis.
Ee,
Yetişmez sana diyeceğim ya.
Ulan bir şundan yapamadık gitti lan.
Göndermem falan belli değil. Değil mi?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şundan yapamadık gitti.
Hoca yeni gelen başka.
Değil mi?
sen işini hallet öyle.
Neyse arkadaşlar. Şunları da oynadıktan sonra videoyu bitireceğim. Neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zombileri aldım. Zıpkını koydum. Gördüm. Gördüm şansımızı. Aa, zırhı kırıldı. Ben de seni yakalayamadım. Arkadaşlar videoyu burada bir kes. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zortingen. Zortingen oldum az önce. Son son son. Anne!
Şimdi arkadaşlar benim sağa doğru bakmam lazım. Tamamdır. Sağdan kaçıyorlar, o zaman sağa pusacağız.
Atma at ya.
Bakın gördünüz mü, zombileri görünce nasıl da gözü parladı. Para göz.
Bana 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 bana. Emre at.
Daha fazla yakala. Bundan sonra arkadaşlar video bitecek. Seversiniz umarım.
Amına koyayım böyle şey gibi çıkıyorsun, sikecekler seni orospu çocuğu.
Arkadaşlar arkadaşlar sesleri duymayın. Dedem ve babaannemin arabasındayım. Şu an dedemgile gittiğim için. Oo hep ay, hepsini üç. Üçünü de aynı anda yakalayacağım. Allah big mo big mo big. Allah big mo big mo big. Allah. Allah senin cezanı versin, tamam mı? Yes be! <laughs> Yakaladım lan seni. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Gel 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 gel. Gel gir gel. Hayret bir şey ya. Nereye giriyorsun? Nereye giriyorsun nereye?
Arkadaşlar bir dakika.
Allah Allah. Ne kadar uyanıksın ya. Hayret bir şey ya. Pezevenk. Amına kodum oğlu.